Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda aatrox oynuyoruz arkadaşlar. İlk eklenti çekirge gibi çıktı. Sıçramızın üç yükü oldu. Pat. Lan. Aa, oğlum nereye gitti lan o skill? Dur Muzo, şunu alıp geliyorum kanka. Dayan. Şu Mundo'ya çakıldım biraz. Oğlum aralarına girme. Şu yakma şeyi var. Ölme oğlum, dayan. W M W vırt zırt ne varsa.
Abi ben bir çıktım, geri geleceğim.
Lan oğlum Leon ölüyordu, bir can kaldı. Benim flash bitmiyor.
Can var, gel gel gel. Tamam.
Geliyorum. Vurdum.
Vur cana vur sen, ben stunlarım.
Vurdum. Diğer cana da kaçıyorum. Havada kaldı o enayi. Oh tamam.
Sen topla canları.
Tamam aldık aldık. Hayırlı işler kardeşim. Gel buraya gel. Gel buraya gel deli mundo. Teşekkürler Türkiye. Muzo şunun W'yu dodge'lamayı unutma. Tamam Ez dodge. <laughs> Vuramadı enayi. Vur vur Master'a vur. Tamam o bir daha çekildi. Ne oldu lan? Şu.
Abi şu gerçeği, diğeri kopyaydı.
Evet. Kopyaya da çaktık da.
O da yine kopya. Yukarıdan gitti.
Lan yaklaştırmıyoruz. Cana vur kanka. Al sen o. Master da can dolduruyor kardeşim benim ya. Oh bu öldü. Tamam. Benim üç tane flash'ım var. Gel atayım biraz.
Her tur yenileniyor abi, bir de onları kullan.
<laughs> He kullanıyorum işte.
Takır tukur.
Hiç dikkat etmiyorum da.
O biraz alışana kadar zor oluyor ama alışınca gerçekten çok iyi o.
Evet. <laughs>
Şılak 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 bir anda adamın yanındasın.
Lap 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 oluyor vallahi harbiden. Kanka şimdi Draktharr alacağım. Oğlum entropi kuvveti var. O da güzel olur aslında. Stun attığımda fazla atar.
Abi Zimberik broşuyla İblis Kral vardı.
Yok ya.
Sence hangisini alayım?
Oluyor lan. İyi iyi, benim yanımda durunca olur o.
Oluyor oluyor.
Lan bu ne? Dur Muzo. Çiçeği alayım kanka. Geri dur geri dur. Çiçek alıyorum. Bana doğru çeksene onu. Kataya bir tane. Oha Katayı öldürdüm lan. Bu ne oğlum? Muzo şuna çak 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 çak. Lan fazla gittik ileriye. Oğlum ben ne vuruyorum?
Abi ve sekiz yüz menzil içindeki bütün yetenekler biriktiriliyor.
Karşı takımındaki mi?
Yani mesela evet abi, Lucian'ın ulti attı ya, direkt on on beş tane geldi her mermisi için bir tane.
Oha. Oğlum çok iyi lan o. Ben kendim kullandığında sanıyordum onu. Değişmiş mi acaba, öyle miydi hep? Bilmiyorum. üç yüz elli A P'sinden ne kadar iyi. <laughs> Yarrık gökyüzü mü alsam yoksa kibir mi tahsildar mı?
Vallahi çok
Kibir mi tahsildar mı?
tahsildar ya bence.
Tahsildar. Ama bir de alev ruhu çıkmış anasını satayım.
Yapma be, bu ne? Ne vurdu lan o? Muzo seni köşeye aldılar kanka. Kötü şeyler yapıyorlar. Azir. Oğlum Azir'in asker ne vuruyor lan? Girebiliyor musun?
Hayır. Abi.
Çok iyi. Kaldırabileceğim mi? Hadi oğlum. Kanka zıplıyor şuradan bas.
Zıpla bas bas bas.
Çok iyi. Ulan. Master'a bir tane. Tamam o öldü. Ulan. <laughs> Muzo, Muzo onu döversen sana helal olsun bu arada.
Aa, kaç.
Lan çiçeği vursan alırsın hadi. Kanka onu döversin. Hadi. Kaldıramadan zıpla zıpla koş. Lan şuradan.
Ulan ya.
Bas. Oğlum bassana şunu. W.
Abi basacağım bir saniye.
Ah be.
Ulan cana vuramadım.
Orada orada erken zıplayabilsen alırdım biliyor musun?
Önündeydim ya.
Enti enti.
Evet.
Güzeldi güzeldi. Yetenek gücün saldırı gücüne dönüşür. Al babacım.
Aha bizimkilerle dövüşüyoruz da.
Hadi.
Ene.
Kanka Ahmet'i dövüyoruz. Ozi ile çok şey yapmayalım. Ahmet dövdükten sonra Ozi'yi zaten ortaya alırsak döveriz. Hadi. Ne yapıyor la bu? Ahmet'e bak.
Rahatlıkla söyleyebilirim ki bu herifler bizi siker.
Bak direkt flash attı. Oo Ozi öldü la. Vur vur. Oğlum bu A D A P mi kasmış bu? O öldü. O öldü. Sıkıntı yok. Ahmet'te sıra.
Be.
Ne yapıyor la bu? <laughs> Garibim ya.
Deli taklidi yapıyor abi, vurmayalım.
Kanka ben bunu kovalıyorum.
Geliyorum.
Onu kestim. Bunu da kesiyorum. <laughs> Lan Ozi. Seldra'yı da alıyorum şimdi. Full tek atmaya oynuyorum.
Ne alsam sam sam.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Kibir de alabilirim ya şu an. Dur bakayım.
Ben Jack'u aldım.
Aa heykelim çıkıyor. Dur dur. Kibir iptal et. Bak şimdi Muzo. Bak. Bak kibirdeki şekle bak. Aa gelmedi geri.
Niye böyle oldu ya?
Dolandırıldık. Keşke satsaydım geri bunu da bir daha alırdık. Kötü çıktı diye bir daha aldım arkadaşlar. Dolandırıldık ya. Baga girdi. Lan. Vur. Vur kanka vur vur. O öldü o öldü. Vur vur vur. Oo. Bu ne oğlum?
O da öldü abi sen.
Bu ne oğlum? Hasara bak. Umarım sona kalırlar da dövüşürük.
Yani abi beş canla, yok pardon otuz canla nasıl sona kalacaklar?
Belli olmaz. Biz beş canla da kalıyorduk.
Evet ama o bizdik. <laughs> Ne kadar komik.
<laughs> Aha Ozi tuttu.
Ozi ne oynuyor la?
Oo, Ahmet ultiyi atsa oraya yok edecek. Ahmet niye ulti atmıyor? Bir saat bekledi lan. Ozi iyi oynadı ha. Ozi'ye Ahmet şu an Ozi'ye yardım etsin.
Ozi W'su kapalı geziyor Ozi.
Açtı şu an W'yu da. Ahmet yine fıçıyla uğraşıyor. Git bir Q at lan Ahmet. Ahmet gerçekten fantazi. İyi la kestiler la. Helal lan.
Helal lan Yusufi.
Aha Muzo dev katili, özel şoför, lazer gözler. Bölüm sonu canavarı. Gel babana. Uf bayılıyorum bu skill'e.
İzbanda.
Bana da bölüm sonu çıktı. İzbandat mı? <laughs> Emdat. Muzo beni koruman lazım kankim. Mundo'ya İzbandut çıkmış oğlum. Mundo'ya bak ya. Altı buçuk kacan. Abo bana şey attılar. Bu senindir inşallah. Değilmiş.
Değil.
Ah be Muzo. Lan Leona. Muzo geldim.
Abi Mundo'yu kestim setle.
Aha Leona yiyor. Yemedi lan.
Tamam yemesi yemesin.
Uf yedirdim. Çok güzel. Kanka biraz dövüşeceğiz. Lan Leona. Şu canı alacağım Muzo.
Tamam ne tarafa?
Girme ona, girme.
Aa! Abi çıkamıyorum ki, çok slow vuruyor.
Sen al gerisini, al gerisini al. Lan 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 yeme. Şerefsiz Q ile vurdu ya.
Tamam sıkıntı yok. Kalkanıma geldi.
Muzo daldım gel. Of. Of. Ha, bunda öldü, bunda öldü, bunda öldü.
O öldü, o öldü diğerine. Bekle onu da dışarı attım.
Çok iyisin. Yattı.
Biz de gittik ama olsun arada. Güzel biz iki kişi aldık.
Oğlum ne oldu lan bize? Boya bak. O ne oğlum? dört bin iki yüz elli diyor.
Lan bizimkiler hala yaşıyor lan beş canla.
<laughs> Helal olsun ya. Ya.
Adamlar batmıyorlar ama çıkmıyorlar da yani.
<laughs> Ne bitiyorlar ne gidiyorlar vallahi helal olsun.
Allah adamlara helal olsun.
Dur ben bir yar, yarık gökyüzü alacağım. Biraz da can gelsin hem. Bölüm son canavarı var malum. Kim bu? Azir'le şey. Bunlar bizi dövmüştü değil mi? Beni korusana kanka bir. O ne oğlum?
Hangisi?
Hasara bak lan. Vurma ona vurma. Ha bana vuruyor. Vurmadı güzel. Çok iyisin.
Abi sana vurmadı ben.
Ayarladın o işi sen. Muzo hemen şey alayım geliyorum.
Aynen abi hissettim. Allah abi sıkıntı yok. Oğlum setten bana bir şeyler sekiyor.
Lan.
Bunu satayım bana ne koydu o set?
Oha Azir'e tek atıyorum. Atamadım. Master bir dur kardeşim. Aha.
Azir tek yedi de Master.
Bismillah. Yapma be.
Abi geçit niye yok ya? Geçit bazen kayboluyor bazen geliyor.
Ah be. Q'yu basamadım. Basabilsem. Bir tane vursam gene öldürürdüm de ölmedi. Bunları alırız.
Neyse.
Da biraz zor.
Bir dahakine.
Ben şey deneyeceğim bir de ya. Savaş Bey'in kan zırhı çıkar mı bilmiyorum ama. Bir para biriktireceğim. Onu alacağım. Help me Muzaffer.
Abi karşıdan vuruyor.
Nereden vuruyor lan o? Öyle harbiden. Muzo geliyorum geliyorum. Geldim. Selamun aleyküm.
Abi sana help mi? Benim cana bak.
Tamam ben tekledim onu. Oğlum şey tek yiyor bu arada. E bu da tek yedi. Düz vuruşta kestim ben bunları. Skill de atmadım oğlum. Oğlum sekiz yüz elli A D'yim lan. What the fuck?
Benimki ne yapıyor ya?
Hadi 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 hadi.
Kardeşim yılan yap kendini. Yılan sokuyorsun milleti.
Mundo G P'ye tek attı.
Ne diyorum be? Elendi mi bizimkiler?
Vallahi bir çarptı.
Ah lan. Neyse biz onların intikamını alırız.
İntikam soğuk yenen bir yemek.
<laughs> Eklenti.
Abi Azirgil'le kapışacağız.
Hayda. Yörünge lazeri sıcağı hisset. Oğlum bitkinlik artı tutuştur diyor ya. Mistik yumruk da var ama. Mistik yumruk mu alsam? Ya bana bir de İzbando çıkaydı ne olurdu ya. Çok.
Oo bana ne çıktı?
Ne?
Senin verdiğin hasarın yüzde on beşi ve can yenilemenin yüzde ellisi bana geliyor.
Ne diyorsun la?
Aynen, sen yüz can basıyorsam elli de ben basacakmışım.
Ben sıcağı hisset alayım mı? Bitkinlik basayım mı bir anda kafalarına?
Al al.
Aldım ama.
Ben bu arada bunu başka seçenek yok diye aldım abi.
Tamam tamam Master Ignite'ı koyacağım. Muzo beni kesmeden. Bunlar sen beni biraz koru kanka. Geliyorum. Dayan. Bunlar niye vurmuyor la bana?
Abi bunlar ya beni keserseler?
Ay saftirikler.
Bırak vurmasın.
Ha vuruyorlar. Muzo Master'ı tekle. Oğlum bu ne lan? Azir ebenin nikahı birader. Azir bir dur la.
Lan gelir misin lütfen?
La bir dur konuşacağız birader.
Abi durdurdum ikisini de.
Çok iyisin.
Yardım.
La bebe şey atıp duruyor ya. Aha öl.
Öldü.
Ölmedi öldü. Tamam ben ölmedim. Öldüm. Cana koş Muzo koş koş çiçeğe koş. Aa, bir tane Q tuttur öldürürsün. Adamsın vur. Adamsın. Nice nice nice. Çok güzel.
Oh be.
Son anda aldık. Bunlar için birbiriyle dövüşse yok. Mundogil'le dövüşeceğiz. Muzo beş K oldu. Çekiyorum prizmatiği. Savaş Bey'in kan zırhı lazım. Şuraya geldim abi. Hadi bismillah. İblis Kral'ın tacı çıktı ya. Neyse alalım abi. Ayakkabını yerine koyarız. Ne yapalım. Savaş Bey'in kan zırhı çıksa yok ederdik biliyor musun?
Bilmiyorum. E yine iyi abi. Fena değil yine.
Yani aynen öyle. Bir dahaki tur para geliyor. İksirleri alalım kanka. Bakayım şöyle bir. Bu ne ya harbiden. Yörünge lazeri attı şerefsiz. Vurma lan set.
Abi onu durduramam.
Tamam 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 sıkıntı yok. Geldim. Selamünaleyküm. bin A D'yim bu arada. Muzo vur. Vur kanka vur vur vur. Kaç. Biz yemeyelim.
Ete vurdurdum.
Oh ikisine birden.
Lan çiçeği vermeyeceğim. Alıp geliyor, ultimi açacağım hemen. Muzo Mundo da ulti açmış. Biz Mundo'yla teke tek atıyoruz. Sen kesebiliyor musun Leona'yı?
Yok da o da beni kesemiyor.
He. Karşılıklı her şey.
Aynen abi.
Ola la la. Ananı satayım. Allah'tan üç tane flash'ım var. Yoksa sıçtık ya. Leona'yı kestim Muzo, kaç kaç kaç.
Yürüyün gel Azeri.
Seti vurdurttum. La bana vurdu bu şerefsiz. Ya Set sen ne yapıyorsun birader?
Abi ölme.
Ölmemeye çalışıyorum Muzo da sen de ölme.
Tam sete vurdurttum, bitti. Bitti bitti, aldık. Yo geri dirildi lan.
Öldü öldü. Yat. Leona'yı kaldırdı. Tamam aldık. Oğlum bu ne lan? bin seksen dört A D olmuşum bu arada. Kanka iksirleri dayıyoruz.
Abi şu an ben de öyle yapacağım.
Kaç gidiyor puan?
Ve ben yedi yüz on A P'yim biliyor musun?
Kaybedince elli beş.
Tank olmama rağmen nasıl oldum bir türlü ben de anlamadım.
yedi yüz on A P.
Aynen.
İki tane nitelik ilavesi alıyorum.
Şu an sekiz yüz dokuz A P'yim.
Kanka nitelik ilavelerini aldım. Bismillah. Muzo büyüyene kadar help me. Haydi gidelim. Haydi. Ben bunu basabiliyor muyum yanıma geldiklerinde bakayım. Kanka Azir buraya hasarı da.
Abi Master bana vuruyor şu anda sen çıkana kadar.
Azir'i tekledim Muzo. O ne lan? bin yüz A P A D'yim.
Altta can var, can al işte.
Tamam ultiyi de yeniledim hem. Azir'i kes, şey, Master'ı keseceğiz kanka. Yaklaştırmıyoruz buraya, gel.
Ultisi kapandı.
Tamam benim ultim geri açıldı bu arada. sekiz yüz, sekiz bin üç yüz can. Muzo onu buraya sokmayacağız. Yapacak bir şey yok. Çiçeğe miçeğe gelirse vuracağız kafasına.
Şurada.
Oğlum bu ne ya? Kanka çiçeği al sen.
Ben alayım, benim de ulti yenilensin.
Tamam. Al al. Ben buna vuruyorum. Lan kaldırıyor. Bu arada çiçeği full alaydın keşke. Neyse. Oy tek yedi. Bu da yat. Yat. Tamam o da yedi. Geliyoruz. bin iki yüz A D sekiz bin üç yüz can arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Pat. Ya öl birader. Öl. Teşekkürler. Uf. Lan ne maç oldu. Uf, fenaydı. Gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Hemen bir hasar tablosuna da bakıyoruz arkadaşlar. Kaç vurmuşuz göreceğiz. doksan dört buçuk K arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir maç oldu. Çok eğlendik. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.